Bugün sana özel hazırladığımız bu incelemede 14. yüzyıl Mali İmparatorluğu'na gidiyoruz. Yani tarihin en zengin isimlerinden Mansa Musa'nın dünyasına.
Evet, Mansa Musa gerçekten de inanılmaz bir figür.
Elimizdeki ana kaynak da ilginç. Said Nursi'nin yani 20. yüzyılda yazdığı Risale-i Nur var ya, oradaki alegorik bir hikayeden esinlenmiş modern bir yorum aslında. Altın sayfalar, mücevher harfler.
Hı hı.
Bu anlatıda işte Musa'nın o akıl almaz servetiyle sayfaları altından, harfleri mücevherden eşsiz bir Kur'an yazdırma çabasını anlatıyor.
Ama sadece bir zenginlik gösterisi değil bu.
Değil tabii, değil. Aynı zamanda madde ile mana arasındaki, hani gösterişle hikmet arasındaki o gerilimi de bize sunuyor. Bir yolculuk gibi adeta.
Aynen öyle. Kaynaklar bize Mansa Musa'nın hikayesini anlatıyor. Niani'deki başkentinden başlıyor, Mekke'ye kadar uzanıyor. Ama asıl olay, asıl odak noktası gördüğü bir rüya üzerine giriştiği o inanılmaz proje.
Evet.
Hani "Ey Musa, kelamıma layık bir elbise giydir" gibi bir ses duyuyor rüyasında.
Vay canına.
İşte bunun üzerine altın ve mücevherle bezeli, yani eşi benzeri görülmemiş bir Kur'an-ı Kerim için kolları sıvıyor.
Peki bu iddialı proje nasıl hayata geçiyor? Bayağı büyük bir organizasyon olmalı.
Olmaz mı? İmparatorluğun en iyi sanatkarları, alimleri hepsi Niani'ye akın ediyor. Öyle anlatılıyor. Saf altından sayfalar dökülüyor. Harfler için en nadide mücevherler seçiliyor. İşte elmaslar, zümrütler, yakutlar hepsi özenle işleniyor.
Detaylar da var mı? Hani hangi ayet, hangi taşla falan?
Var var. Mesela cennet ayetleri zümrütle, cehennem ayetleri yakutla yazılıyor deniyor. Hatta Rahman ismi ametistle, Rahim ismi spinelle. İnanılmaz bir işçilik.
Göz kamaştırıcı bir eser ortaya çıkıyor olmalı gerçekten.
Tam da öyle bir eser. Fakat hikayede asıl ilginçleşen yer burası değil.
Neresi peki?
Eser bitince Musa iki kişiyi çağırıyor. Biri batılı bilge, Venedikli Thomas, diğeri Müslüman alim Timbuktulu İbni Ahmet. Diyor ki, bu eserin hikmetini yazın.
Hikmetini, yani derin anlamını, özünü mü?
Aynen, taşıdığı bilgelik ne, onu anlatın diyor. Thomas ise tamamen dış görünüşe odaklanıyor.
Nasıl yani? Sadece mücevherleri mi sayıyor?
Tam olarak onu yapıyor. Şey gibi bir define bulmuş gibi yaklaşıyor. İçindeki altının ağırlığını hesaplıyor, mücevherlerin sayısını, maddi değerini.
Ciddi misin? Kaç kilo falan diye mi yazmış?
Evet. 30 kilo altın, 5 kilo mücevher, raporu tamamen bu rakamlardan ibaret. Yani eserin ruhuna hiç dokunmuyor adam.
Çok ilginç. Bu durumda İbn Ahmet'in yaklaşımı bambaşka olmalı.
Kesinlikle. İbn Ahmet o dış süse, altın ve mücevhere hiç takılmıyor. Diyor ki bunlar sadece birer perde.
Perde mi?
Evet, perde. Asıl odaklanılması gereken o perdelerin ardındaki kutsal mana, yani ayetlerin mesajı.
Bu Kur'an, diyor, ancak kalbiyle okuyana konuşur. Asıl değer bu manevi iletişimde yatar diye vurguluyor.
Maddiyi aşıp manaya, hikmete ulaşıyor yani.
Peki Mansa Musa ne yapıyor? Bu iki zıt yoruma tepkisi ne oluyor? Sonuçta kimi haklı buluyor?
Musa tabii ki İbn Ahmet'in yorumunu, yani hikmeti seçiyor. Thomas'ın o sığ maddi hesaplamasını reddediyor.
Reddetmekle kalmıyor galiba.
Kalmıyor, hatta Thomas'ı bayağı fırçalıyor. Kur'an'ın anlamını hiçe saydın, ona antika bir hazine muamelesi yaptın, bir de Arapça bilmeden ahkam kesiyorsun diye Kur'an'a hakaret etmekle suçlayıp huzurundan kovuyor.
Vay be!
İbn Ahmet'e ne diyor peki?
İbn Ahmet'e ise Allah senden razı olsun diyerek takdirini gösteriyor, ödüllendiriyor. Bu olay aslında Musa'nın değer yargılarında önemli bir dönüşümü gösteriyor. Gösterişten hikmete, maddeden manaya bir yöneliş var.
Tam bu noktadan sonra mı o meşhur hac yolculuğu geliyor, 1324'teki?
Evet, o içsel dönüşümden sonra. Kaynaklarda anlatılır ya, 60 bin kişilik kafile, tonlarca altın.
Evet ya, Kahire'de o kadar çok altın dağıtmış ki Mısır ekonomisi alt üst olmuş. Altının değeri yıllarca düşmüş. İnanılmaz bir olay.
Aynen, o yolculuk tarihe geçen bir servet gösterisi ama sadece o değil. Aynı zamanda bir dönüm noktası.
Nasıl bir dönüm noktası?
Mekke'ye varıp Kabe'yi görünce Musa için bir aydınlanma anı daha yaşanıyor sanki. Anlıyor ki asıl kalıcı hazine altın saçmak değil, ilmi yaymak.
Ha, demek oradan geliyor Timbuktu'nun ilim merkezi olması.
Tam üstüne bastın. Bu anlayışla dönüşte Kahire'den alimleri, mimarları ülkesine getiriyor. Timbuktu başta olmak üzere şehirlerini birer ilim merkezine dönüştürüyor. İşte camiler, medreseler. Mirası aslında dağıttığı altından çok kurduğu bu ilim yuvalarıyla kalıcı oluyor.
Çok etkileyici. Ama kaynak metnin sonunda önemli bir not var değil mi? Bu mücevherli Kur'an hikayesiyle ilgili.
Evet, o ayrım çok kritik. Diyor ki bu hikaye, yani mücevherli Kur'an olayı birebir yaşanmış tarihsel bir olaydan ziyade başta konuştuğumuz Risale-i Nur'daki bir temsilden, yani bir alegoriden esinlenen kurgusal bir anlatı.
Yani aslında gerçekte böyle bir Kur'an yazdırmamış olabilir mi?
Olabilir ya da en azından bu detaylarla değil ama alegorinin asıl mesajı çok daha derin.
Nedir o mesaj?
Şöyle, o süslü Kur'an aslında içinde yaşadığımız bu sanatlı, göz alıcı kainatı temsil ediyor. Hani şu gördüğümüz her şey.
Tamam. Peki diğer karakterler?
Hükümdar Musa, her şeye hakim olan yaratıcıyı Allah'ı simgeliyor. Filozof Thomas ise,
Maddeci bakış açısı mı?
aynen, kainata sadece madde gözüyle bakan, ağaca bakıp ormanı göremeyen, yani harflerin süsüne takılıp manayı kaçıran materyalist felsefeyi veya bilimi temsil ediyor.
İbni Ahmet de tam tersi o zaman.
Kesinlikle.
Aim İbni Ahmet, kainata yaratıcısı adına bakan, her varlıkta onun sanatını, mesajını okuyan Kur'an'ın imanlı bakış açısını temsil ediyor. Yani asıl soru şu oluyor: etrafımızdaki şeylere bakarken sadece ne güzel mi diyoruz, yoksa ne güzel yapılmış diyerek sanatçısını mı hatırlıyoruz? Mesele bu.
İşte Mansa Musa'nın hikayesi. Altınlarla parlayan ama ilimle, manayla anlam kazanan bir yolculuk. Ve bunun gerçekten düşündürücü alegorik yorumu. Servet, anlam arayışı, bilginin kalıcı değeri. Hepsi iç içe.
Aynen öyle. Ve bu inceleme sana şu soruyu bırakıyor aslında. Sen içinde yaşadığın bu büyük kainat kitabını nasıl okuyorsun? Sadece yüzeydeki harflere mi odaklanıyorsun? Yani gördüğün o maddi gerçeklere mi? Yoksa satır aralarında gizlenen daha derin anlamları, belki de bir yaratıcının sana özel mesajlarını mı arıyorsun? Düşünmeye değer.